Bu videoda Shiba Coin balinalar tarafından yüklü miktarda alımlar gerçekleştirildi. Bu haberi sizlere son dakika olarak aktarmak istiyorum. Hemen haberin detaylarına geçecek olursak, bildiğiniz üzere Shiba Coin geliştiricileri tarafından son zamanlarda Robinhood listelemesi, Shiba Coin'in Metaverse projesi hakkında bazı detaylar açıklanmıştı ve geçtiğimiz günlerde de birkaç balina alımlar gerçekleştirmişti. Zaten bu balina alımlarını da ayrıntılı bir şekilde anlatmıştık ve bu balina alımlarından sonra bugün itibariyle bir alım daha gerçekleştirildi. Bu balinanın ismi Blue Whale sıfır sıfır yetmiş üç adlı balina beşinci en büyük Ethereum balinası oluyor. Yani beşinci en büyük Ethereum balinası ne demek oluyor diye soracak olursanız, kendisi en çok Ethereum tutan balinalar arasında beşinci sırada ve kendisi Shiba Coin alımı da gerçekleştirdi. Son WhaleStats raporuna göre üçüncü işlemini son yetmiş iki saat içerisinde yaptı. Yani son üç gün içerisinde alım gerçekleştirdi ve bu alımı beş milyon yedi yüz seksen bir bin dokuz yüz doksan dokuz dolar değerinde iki yüz yirmi üç milyar Shiba Coin aldığı duyuruldu. Yani WhaleStats ne oluyor derseniz, balinanın istatistiklerinin paylaşıldığı bir Twitter sayfası ve Shiba Coin balinaları tarafından bu kadar miktarda alım geldi. Bir tane balina tarafından bu alım gelmiş durumunda. Yani bu balina neden alım yapmış olabilir? Tabii birçok neden olabilir. Adam kısa vadede bir alım yapmış olabilir. Yani Shiba Coin'in daha fazla projesi gelebilir ya da fiyat yükselebilir açısından bir alım yapmış olabilir. Ya da uzun vadede Shiba Coin'in iyi bir tarafa gittiğini düşünerekten, yani üç yıllık dört yıllık bir alım yapmış olabilir. Yani bu balinanın işleminin ne kadar stratejik bir hamle olduğunu bilemeyiz ama balinanın alım yaptığını biliyoruz. Sadece kısa vade mi, orta vade mi, uzun vadeli mi tutacak bunu bilmiyoruz ama balinanın alması olumlu haberlerden bir tanesi. Bazı arkadaşlarımız bu haberi Twitter'dan göster diyebilir. Yani kanıtlı bir şekilde göstermemi isteyebilirler. Hemen göstereyim. WhaleStats'ın resmi Twitter sayfasına bakacak olursak siz de Twitter'dan WhaleStats yazarak ulaşabilirsiniz. Hemen Türkçe diline çevirecek olursak, Ethereum balinası iki yüz yirmi üç milyar tane Shiba Coin alarak, yani beş milyon yedi yüz seksen bir bin dolarlık bir işlem gerçekleştirdiğini de bu tweetten görmüş olduk. Bu işlem ne zaman oldu derseniz on altı Nisan iki bin yirmi iki tarihiyle, yani bugün itibariyle bu işlem gerçekleştirildi. Bu tweet atılır atılmaz, yani hemen atamadım ama birkaç saat içerisinde bu haberi sizlere aktarmak istedim. Yani bu haberi de kanıtlı bir şekilde göstermiş olduk. Hemen Shiba Coin'in grafiğine de bakacak olursak, bu arada Shiba Coin'in son durum, son dakika haberlerinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi Shiba Coin'in grafiğine baktığımızda günlük grafikte incelemekteyiz. Size önemli bir şey göstermek istiyorum. Şimdi günlük grafikte hep aşamadığımız bir direnç lokasyonu var.
Buradaki direnç bölgesinin üstüne, yani iki bin sekiz yüzün üzerinde bir türlü günlük mum kapanışı yapamıyoruz. Bakın turuncu çizgilerle gösterdiğim bölgelerde yani üç kez buraya denemişiz. Hatta üçten de fazla. Mesela şurada üç dört kez denemişiz. Şurada beşinciyi denemişiz. Şurada da altı ve yedinci deneyişlerimizi yapmışız. Yani Shiba Coin bir türlü iki bin sekiz yüzün üzerinde günlük kapanışlar gerçekleştirememiş. Yani bu direnç bölgesinden hep bir satış yemekte ve bir düşüş sergilemekte. Tabii Bitcoin'in de bir faktörü var buradaki düşüşlerde. Ama Shiba Coin'in buradaki direnci kırılır kırılmaz asıl rallisine başlayacağını düşünmekteyim. Yani buradaki direnç bir türlü kırılamıyor. Yani ne demek? Güçlü bir direnç anlamına geliyor. Bu güçlü dirençler kırılırsa güçlü desteklere dönüşecektir. Güçlü destekler de kolay kolay kırılmayacağını düşünmekteyim. Tabii kripto para piyasasında kötü haberler gelmediği sürece, yani grafiksel olarak incelediğimizde iki bin sekiz yüzün üzerinde günlük kapanışlar olursa çok önemli olacaktır. Zaten bu grafik kapanışlarda olursa sizlere aktarmaya çalışacağım. Açıklamalar kısmından Telegram grubuna da katılabilirsiniz. Yani şu sıralar piyasa biraz daha sabit gitmekte. Yani Bitcoin son zamanlarda işte kırk iki bin dolarlardan otuz dokuz bin dolar falan görmüştü. Bir iki gündür de sabit gitmekte. Ya bu yatay seyrini bir türlü kıramadı. Yani buradaki yatay seyrini kırması için en azından mesela Bitcoin'e baktığımızda mesela şuradaki sarı çizgiyle trend görmekteyiz. Artık bu sarı çizgiden gücünü alıp yukarı hamleler yapması gerekiyor. Bitcoin'in yukarı hamlesini görürsek Shiba Coin'de de aynı şekilde iki bin sekiz yüzün üzerinde kapanışlar görürsek kripto para piyasası için olumlu olacağını düşünmekteyim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.